Öyle düşünerek zaman geçmez. Hadi bir şeyler ye iç.
Aç değilim, teşekkür ederim.
Lafımı ikiletme demedim mi? Hı?
Kimseden hiçbir şey istemiyorum ben.
Al hadi şunu al. Al. Tut. İnsanın bir kere güveni kırıldı mı herkesten kazık yiyeceğini düşünüyor değil mi? Çok gençsin. Bak belki birinin kanına girdin. Belki girmedin, ben bilmem. Ama masumsan masumum diyeceksin. Yaptıysan da kahretsin yaptım diyeceksin. Ha şu var, senin ne olduğun belli değil.
Ben katil değilim. Ben kimseyi öldürmedim. Ama kocam bile inanmıyor bana. Başkası niye inansın ki?
25 yıldır oradan oraya geziyorum ben. Kimleri gördüm, neler duydum. Sana bir şey söyleyeyim mi? Mapusluk insana koymuyor da sevdiğinin gönlünden kovulmak koyuyor adamı.
Efendim Salih'im. Ne yaptın? Ulaşabildin mi sağlık raporuna?
Daha fazlasına ulaştım Ferit.
Anlat.
Şimdi normalde sağlık raporunda sadece darp izine bakılır adliyeye gitmeden. Doktor arkadaş bu kızın ensesinde enjektör izi görmüş. Sormuşlar ne olduğunu, kendisi de bilmiyormuş. Doktor şüphelenince kan analizi istemiş. Raporda bu kızcağızın etkili bir anestezik aldığı ortaya çıkmış Ferit.
Geçici bellek kaybı bu yüzden o zaman.
Aynen öyle kardeşim. Tabii uyuşturucu bağımlısı değilse.
Bağımlı olmadığını nasıl ispatlarız?
Kapsamlı bir analizle kandaki maddenin ne olduğu ortaya çıkar. Ama fazla vakit yok. 24 saat çok önemli.
Tamam kardeşim. Tamam, çok sağ ol. Sağ ol Salih'im. Teşekkür ederim. Hadi görüşürüz.
Ne oldu? Ayşe yok tabii. Odana sığamıyorsun.
He, sığamıyorum. Abi, mesele odaya sığamamak değil.
Oğlum tamam aşık oldun, darbe yedin de. Ya ben artık tanıyamıyorum seni ya.
Ya abi, tamam. Tamam. Kabul ediyorum. Bu kız bana yalan söyledi. Aldattı beni. Affedilemeyecek şeyler yaptı. Tamam, eyvallah. Ama ben onun katil olduğuna inanmıyorum. Bu cinayette bir tuhaflık var.
Ne tuhaflık var. Ne?
Ne mi var? Ya bu adamı zaten birileri öldürmek istemiyor muydu? Ha? Bu adamı diri diri toprağa gömdüler ya. Biz çıkardık, ellerimizle açtık, çıkardık, kurtardık. Sonra ne oldu? Öldürdüler. Katil de Ayşe oldu. Vay be. Bu kadar basit yani. Var işte abi, var. Yok mu sence de bir tuhaflık?
Kalp Yarası ATV'de.